Bölgede gergin bir bekleyiş vardı. Hizbullah'ın iki numaralı ismi Fuat Şükür'ün suikasta kurban gitmesinin ardından her an misilleme haberi bekleniyordu. Hizbullah İsrail'e yönelik saldırı başlatırken İsrail'de önleyici saldırıyla Lübnan'da Hizbullah hedeflerini vurdu. İsrail ordusu Hizbullah'ın olası misilleme saldırıları için teyakkuzdaydı. Lübnan'ın güneyine sabaha karşı sert saldırılar başlatıldı. Ordu sözcüsü önleyici saldırıları doğruladı. İsrail basınına göre de Hizbullah Mossad'ın merkezini vurmaya hazırlanıyordu. Başbakan Benjamin Netanyahu ise kim bize zarar verirse biz de ona zarar veririz dedi. İsrail ordusu bölgede en az üç kişinin ilk andaki saldırılarda öldürüldüğünü duyurdu. Hizbullah da hızla İsrail'in kuzeyine füzeleri ateşledi. Örgütün ikinci ismi Fuat Şükür'e yapılan suikasta misilleme yaptıklarını duyurdular. İsrail'in kuzey bölgelerine üç yüz yirmi füze ve roket atıldı. İsrail'e ait on bir askeri noktayı vurduklarını duyurdular. Hizbullah misilleme saldırısının ilk aşamasının tamamlandığını ilan etti. İsrail ise füze ve roketlerin büyük kısmını hava savunma sistemiyle imha ettiğini öne sürdü.
Wow, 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 wow.
Öğle saatlerinde İsrail, Lübnan'ın güneyine bir saldırı dalgası daha gerçekleştirdi. Yine Hizbullah'a ait pek çok noktayı hedef aldı. Yaşananlar nedeniyle İsrail'in başkenti Tel Aviv'deki uluslararası Ben Gurion Havalimanı tüm uçuşlara kapatıldı. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre ülkede kırk sekiz saat olağanüstü hal ilan edildi.
Wow, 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 wow.